Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi şükürler olsun iyiyiz canlarım. İftara yaklaşık 2 saat kadar bir şey kaldı. Belki 1,5, belki 2 saat. Şimdi mutfağıma gireceğim. İftar menüsü hazırlayacağım. Buralar şöyle üstten bir toparladım. Burada video başlatmak istedim. Tripodum buradaydı çünkü. Zeynep Nisa'yı biraz uyutmaya uğraştım ama uyumadı. Tekrar şimdi yukarı çıktı o. Ona biraz bir şeyler yaptım. Onlar yiyor, atıştırıyor. Ondan sonra da abisinin yanında, yani yukarıda. Öyle canlarım. Bugün de böyle video başlatmak istedim. Ne diyecektim? Bir şey diyecektim size de unuttum. Buraları topladım, düzenledim yani. Biraz iş yaptım. Her zamanki gibi tabii. Hiç değişmiyor her günkü rutinler. Çocuklara biraz oyun hamuru yaptım. Hamur oynadılar. Efendim annem. Zeynep mi geliyor? Zeynep hiç bensiz duramaz. Hemen gelir. Hiç dayanamaz. Bu arada size bir şey göstereyim canlarım. Zeynep ne oldu Yusuf? Annem 2 dakika sabredin aşkım, hemen geliyorum. Şöyle sizlere Zeynep Nisa'mın ciciklerini göstereceğim. Bunu dün aslında çekeyim videoma dedim ama unutmuşum. Şöyle abimle Fatoş yengesinin hediyesi, bayram hediyesi. Böyle bir hediye almışlar. Şöyle 2 yaşa göre. Zeynep çok beğendi. O gün hemen Fatoş aradı beni. Abla evde misin, size uğrayacağız diye. Ben de evdeyiz dedim. Geldiler hemen bir üzerine denediler. Geri oraya gidiyorlarmış aldıkları yere. Eğer üzerine olmazsa değiştirelim diye gelmişler. Zeynep çok beğendi. Zaten giydi. O gün bununla beraber uyudu. Üzerinden çıkarttıramadık. Ondan sonra uyuduktan sonra gizlice çıkarttım. Hemen böyle astım. Şöyle bir tane şort etek. Altı şort, üstü etek. Çok tatlı oldu ama Zeynep bir görseniz çok güzel oldu. Bayramlık. Şöyle üzerinden de böyle güzel bir badisi var. Burasında böyle kurdelesi var. Çiçekli kurdelesi. Şu iyi görünmüyor ama şuralarda şöyle fırfırlı detayları var. Bakın. Çok güzel, çok hoşumuza gitti. Şöyle mi astık? Şimdi bunu da benim dolabımın içine astım. Çünkü Zeynep görürse her gün bunu giymek ister. Bayramda giydirelim diye düşündük. Bayramlık olarak bakayım ben ona yine bir tane bir şey almak zorundayım. Çünkü Zeynep üzerine su damladıkça değiştiren bir çocuk ya. Üzerine bir tane daha elbise ya da böyle tarz bir şey daha alacağım. Ya da pantolonlu bir şey. Çünkü üzerine bir damla, şurasına bir damla su dahi damlası hemen değiştirtir. O yüzden iki yedek olsun dedim. Zaten alırken de iki alacaktık biz. O yüzden şimdi Allah razı olsun abimler bir tane almışlar. Abimle Fatoş. O yüzden ben tek bir tane alacağım. Şöyle ağlıyor benimki.
Evet. Geliyorum anneciğim. Buradan da çok teşekkür ediyorum onlara. Allah razı olsun. Zeynep çok mutlu oldu. Çok sevindi. Geçen sene de almışlardı. Zeynoş'a bayramlık. Bu ne böyle toz gibi. Şu şeyin eteğin kazağın üzerine yapışıyor. Zeynep o gün giymiş ya, bayağı bir 2-3 saat giydi sanırım. O da şununki şuna girmiş. Zeynep geliyor, bunu hemen saklayayım. Gel anneciğim gel. Benim kendi dolabımın içine saklıyorum. Çünkü onu görürse her gün giyer ve kirletir yani. Daha bayram gelmeden kirletir. Bayramda giyemez. O yüzden dolabın içine saklıyorum. Şimdi o yukarıdayken de onu göstermek istedim sizlere. Öyle canlarım, biz daha bayram alışverişine çıkmadık. Bayram alışverişine çıkılacak. Oruçta biraz sıkıntı. Oruçluyken alışveriş yapmak çok zor. Acıkırsın, susarsın. Hele iki çocukla beraber çok perişanlık. Gel annem. Ne oldu benim küçüğüm? Kim ağlattı seni?
Abi.
Neden ağlattı abin?
Çünkü oturmak istemiyordum.
Üzerine mi oturmak istedin? O abinin yaptığı, tamir ettiği şeyin mi? Olmaz. Abin onu tamir etti. Çiviler var, batabilir. Öyle canlarım. O zaman hadi mutfağımıza girelim, orada görüşelim. Neler yapacağız, hızlıca hemen bir hazırlık yapalım. Videomuz devamında. Canlarım, ben mutfağıma girdim. Neler yapıyorum şimdi size onları göstereceğim. Bugün iftar menümüzde çiğ köfte var. Eşimle canımız çiğ köfte istedi. Dedik ki güzel bir çiğ köfte yapalım. Yanına da ben lavaşlarını yapıyorum. Şu an eşim evde değil. O gelince şey yapacak. Çiğ köfteyi yoğuracak. Aslında hazır alalım yiyelim diye düşünmüştük. Sonra sür annem, az sür. Sonra hani kendimiz yapalım dedik. Yusuf da dedi anne kendimiz yapsak daha iyi diye. Biz de o yüzden karar verdik. Kendimiz yapacağız canlarım. Şöyle bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz sanırım. Şöyle küçük küçük bezelerimi almıştım. Bunun hamurunda ne var? Onu da size direkt söyleyeyim. Birazcık süt var. Hepsi göz kararı. Birazcık maya, süt, tuz, un, biraz yağ, bir de su. Bu kadar. Annem düşsün annem, alırız, bir şey olmaz. Şöyle lavaşlarımı açacağım.
Abi,
Ne güzel kabarıyor, görüyor musun? Aşağıda makine çalışıyor. Burada biraz da çocukların sesi var. Lütfen kusurunuza bakmayın. Ancak bu kadar olabiliyor. Elimin altı biraz kalabalık. Bunu halledeceğim. Daha sonra da işte marulunu, salatalık turşusunu falan doğrayacağım. Biz böyle yapıyoruz genellikle. Domatesim salatalığımda kalmamış. Yarın cuma pazarı var. Annem.
Abi bir çorabını verir misin? Benim ellerim unlu. Yarın pazardan alınacak ama bugünlük yok. Bugün de yanına şey koyacağım. Kornişon salatalık turşusu koyacağım. Bir de kıvırcık marul var. Onu yıkayacağım. Acı biber turşularım da var. Bugünlük de iftar menüm böyle. Dedim bir video başlatıp çekeyim. Görüyor musunuz? Durun şöyle tutayım mı göstereyim size. Yumuşacık. Tam bir lavaş yani, yumuşacık oldu.
Babam
Abi çorabını bir giydir. Zeynep Nisa bugün uyumadı. O uyusun öyle yapayım diye bekledim. Olmadı ama onlara da biraz hamur yaptım. Biraz yağlı hamur yaptım verdim. Onlar da onunla oynadılar iki kardeş.
Abi
Getir kızım. Tamam, çok kremle oynama tamam mı? Ellerim batar. Hadi gel şu masada oyna. Onu da attık. Zaten çok bir hamur yapmadım. Kaç bezem var? 2, 4, 6, 7 bezem var. 8, 9, 10 tane yapmışım. Kalırsa sahura da yeriz. Hem küçük küçük yapıyorum görüyorsunuz minik minik. Kalırsa sahura da yiyoruz. Isıtıp yağlayıp yeriz diye düşündüm. Kalırsa tabii, kalmazsa da yapacak bir şey yok. Sahura da yağlarız içine. Şey koyarız. Peynir, yağ, o kadar.
Of, çok güzel olur ha.
Vallahi yine alerji geliyor. Alerji geldi mi? Burnumdan kaşınarak geliyor. Hemen anlıyorum vallahi ne olacağını. Hemen şöyle tuttum mu geçiyor da. Öyle canlarım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Dün davet vardı. Tabii bu videomu herhalde cumartesi atarım. Sanırım yok, cuma atarım. Çarşamba günü davetim vardı. Annemleri çağırdım, bacımları çağırdım. Birlikte yedik, içtik, oturduk. İyi oldu. Güzel oldu. Orada soranlar olmuş abimler yok muydu diye. Abimler geçenlerde bir ara çağırmıştım. Zaten videosu var size göster, yani görmüşsünüzdür muhtemelen. Onlar geçen bir ara çağırmıştım. Birlikte yemiştik. Dün de Cansu'yu davet etmiştim. Annem gelemiyorlardı. Onlar inekler olduğu dolayı, yani inek olduğu için. Annem gelemiyorlardı ama bacım bir sağ olsun onlar da aldı getirdi. Dün de hep beraber yedik. Güzel oldu. Ben toplu davet işlerini seviyorum. Hep beraber olmayı seviyorum. Birlikte yedik içtik. Ondan sonra akşam gittiler. Akşam hava şartları çok kötüydü.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ama ben Kur'an-ı Kerim'i nasıl okudum?
Çok güzel okuyorsun aşkım. Ne diyordum? Hava şartları akşam çok kötüydü. Yollar birden kapanmış. Nevşehir yolu kapanmış. Ondan sonra eniştem aradılar işte Nevşehir yolu kapandı diye. Birisi aradı, bilmiyorum kim aradı. Hani kapandığı zaman da mahsur kalırsınız dediler.
Onlar da akşam 10 gibi kalktılar. Dediler ki yollar kapanırsa sıkıntı olur diye kalktılar. Gerçekten Nevşehir tarafından gitmişler ama giderken kapalıymış yol. Polisler geri çevirmiş. Ondan sonra da Aksaray yoluna gitmişler. Orada kapalı olsaydı gelip burada kalacaklardı. Oğuzhan'ı aradılar işte. O da gelin buyurun dedi. Artık aradım. Sonra o yola çıkmış. Gitmişler ama çok zor gitmişler. Şey için dönmediler bir de. Annemlerin inekleri var ya. Mecburen gitmek zorundalardı. İneklere bir de sabah sağılacak, akşam sağılacak, saman verilecek, hayvanlar aç, mecbur gidilecek. O yüzden o tipinin içinde zor şartlar altında gitmişler. Benim de içim içimi yedi yani burada. Onlar gidene kadar aklım gitti vallahi, nasıl korktum. Dua ede ede bir kaldık. Çünkü gerçekten hava şartları çok kötüydü. Çok kötü tipi vardı. Annem giydirdim ya kızım çorabını. Çorabını giydirdim ya. Ne zaman çıkardın annem? Hamurlarımı şöyle küçük küçük açıyorum. Biraz şöyle etli yumuşak bırakıyorum. İnce ince açmıyorum. Şimdi yine diyenler olacak hamur açmayı bilmiyorum diye. Onları demeden ben söyleyeyim. Hamur açmayı gerçekten bilmiyorum yani.
Anne.
Bu kadar açabiliyorum. Efendim annem.
Anne. Her cüz kaç sayfa?
Her cüz. Vallahi Yusuf kafam karıştı. 20 sayfa 20.
Ha.
Evet.
O zaman benim ikinci cüz, birinci cüzü bitirdim. İkinci cüzü bitirmeye 15, 14 sayfam kaldı.
Evet tabii. Abin giydirsin anneciğim. Şöyle içindeki yanmış unları temizliyorum canlarım. Yoksa diğerlerinin üzerlerine yapışıyor, iyi olmuyor. Şöyle, bakın hemen açıldı bile zaten. 5 tanesini yaptım. Kaldı 5 tane. Hızlıca yap hemen atacağım. Sonra poşetin içine koyarım. İftar vaktine kadar yumuşacık kalırlar. Eğer kurursa da şöyle yapabilirsiniz sizler yaptığınız zaman. Böyle sert olup kuruyor ya bazen. Ben o zaman aynı yufka ekmek sular gibi bunları hafif nemlendiriyorum. Sofranın içine sarıyorum, pamuk gibi oluyor. Eğer kurursa da öyle yapabilirsiniz. Dünden çorbam da kaldı, tatlım da var. O yüzden şey yapmayacağım yani, sadece lavaşımı yapacağım. Eşim de gelir çiğ köfte yoğuracak. Eğer geç gelir de yoğuramazsa gidip hazır alır gelir mecburen.
Ama şöyle güzel acılı bir çiğ köfte.
Yapacağız annem acılı.
Yanında da marul böyle kocaman kocaman açacağım ağzımı.
Yusuf bugün oruçlu ya, canı her şeyi istiyor vallahi. Bu sene bayağı tuttun değil mi Yusuf?
Bu sene 6 gün tuttum.
İyi maşallah. Bu sene Yusuf 6 gün tuttu arkadaşlar.
Yedinci günüm bu. Yedinci günüm. Bu yedinci günüm.
Evet, 7. günü. Bazen dayanıyor, bazen dayanamıyor. İşte çocuk hani alışsın diye tutturuyor. Kendi istiyor daha doğrusu, ben zorlamıyorum. Alışsın diye bir bakıma da. Çünkü 9 yaşına giriyor bu sene. Yani bir ay sonra 9 yaşında. Alışması lazım ki büyüdüğü zaman kolaylıkla tutabilsin orucunu.
Bu arada size de bakmadan konuşuyorum. Allah kusuruma bakmayın, hamur açıyorum o yüzden. Ay annem. Zeynep hayır. Ne oldu annem? Çok tehlikeli bu tava, çok sıcak. Üstüne düştü mü çok kötü yakar annem bu insanı. Kim yaptı çiz? Aa, masa mı yaptı? Bir şey olmaz ki annem, hemen geçer. Krem süreriz hemen geçer.
Anne, kivisinin kolunu batırdı.
Yok yok abisi batırmaz. Canı hiç acımadı.
Hı hı. Ne?
Şöyle bakın pamuk gibi oluyor zaten, yumuşacık. Bakın. Sadece göstermek amaçlı öyle yaptım.
Evet.
Oy. Zeynep akşama ne pişirsek ki Zeynep çiğ köfte yiyemez acı değil. Çorbayı da acı değil, onu da içmez. Çorbanın çünkü sosu da acı. Annem ne oldu bebeğim? Ay krem mi sürdün? Çok tatlı olmuş. Abinin yarasına da sür bir. Abinin de kolunda elinde yara var ya. Ne güzel kabarıyor bakın. Şimdi short videosu olarak da çekerim sizlere.
Abi. Abi.
Hamuru ben böyle çevire çevire açıyorum.
Abi.
Hamur açmayı, büyük hamur açmayı bilmem. Mantı hamurunu açarım. Mantı hamuru kalın olduğu için büyükçe açabilirim ama bu hamuru böyle küçük küçük açıyorum. Böyle çevire çevire açıyorum. Böyle daha çok kolayıma gidiyor. Kimisi de sonra hani yazıyor ki bana sen hamur açmayı bilmiyorsun, hamurun başına geçmişsin diye yazıyorlar. Ama her gün kimi bulacağım hamur açtırmak için? Mecbur kendim açmayı öğreneceğim bir şekilde. Öğrenmesem de böyle yapa yapa yiyeceğiz. Bir şey olmaz. Yani biz seviyoruz. Şu an hani görseniz ben profesyonelce mis gibi açılmış hamur gibi. Bakın, kocaman kocaman açıyorum işte, daha ne olacak? Yuvarlak yuvarlak açıyorum, mis gibi oluyor. Zeynep annem eline çiviler batar aşkım.
Ne?
Biraz tehlikeli şeylerle oynuyorsunuz. Hadi biraz daha hamur oynamak ister misiniz? Un da hemen yanıyor.
Anne, ne yapıyorsun? Kalan yerinde mi kıracağım?
Ne?
Zaten onda ben böyle kelime okuyorum.
Hamurun altını, aman ne hamuru, tavanın altını biraz kıstım. Kısık ayarda dursun.
Bu tava çok hızlı ısınıyor. Bir de soğuyup ne etmiyor var ya, çok şey. Taş gibi aynı sanki. Ne ki acaba bunun malzemesi? Demir mi ne artık bilmiyorum. Çok hızlı ısınıyor. Bir türlü soğumak bilmiyor. Yıkayacağın zaman bir saat falan durmak lazım yıkamak için. Muhtemelen herkes de vardı bu tavalar. Çok meşhur oldu. Ben ilk çıktığı zamanlar almıştım. Markası da güzelmiş yani. Şu an hala kullanıyorum. Ve tertemiz yani, çok güzel. Çift taraflı olandan almayın. Tavsiyem o yöne. Çünkü o çift taraflı olanlar var ya. Bir tarafında ızgara oluyor da bir tarafında şey oluyor. O biraz ince oluyor. Hani pişirirken biraz sorun yaşayabilirsiniz ileriki dönemlerde. Böyle tek taraflı daha iyi. Bunda da zaten ızgara oluyor. Tavuk pişiyor, balık, her şey pişiyor. Et, köfte hepsi pişiyor.
Ne
Pankek yapıyorum bu tavada anneciğim. Tavuk falan çok lezzetli oluyor bunda, ızgara tavuk. İçinde maya var ya, hemen kabarıyor. Canlarım o zaman ben şu kalan iki hamuru da short videosu yapayım, ona çekeyim. Oradan da izleyebilirsiniz. Orada müzikli oluyor ya, daha şey eğlenceli oluyor orası. Ben şu hamur işlerimi bitireyim. Daha sonra videomuzun devamında görüşürüz. Arkadaşlar biz iftar hazırlığına başladık. Lavaşları bitirdim, poşetledim. Şimdi de çiğ köfteyi yoğuruyoruz. <laughs> Allah Allah.
Zeynep de bay bay yapıyor.
Zeynep de turşu yiyor, bay bay yapıyor. Her yanını boyamış bugün. Şu sofrayı şöyle çek. İçinde her şeyini kattık. Bugün Allah'a emanet. Tadına bakacak kimse de yok. İnşallah güzel olur. Bence çıtırlığı var daha onun. Biraz kaynar su dökmeliyiz. Ne diyorsun?
Aynen var.
Azıcık dökeyim mi?
Dök.
Daha limon sıkmadık. Limonumuz bitmiş. Yusuf'u markete gönderdim. Dün de yoktu gerçi de. Birkaç gündür limon yok. Yarın pazardan alınacak şimdilik. Dur Zeynep.
Dur ben sana vereyim biraz.
Acı ama yiyemez.
Biraz acı ama Zeynep.
Zeynep sen turşunu yani o acı. Acı köfte. Ben sana tatlı köfte yapayım.
Değil mi?
O tatlı.
Değil mi?
Hı hı. Tüm baharatlarını koyduk. Biz son yağsı dökülecek. Bir de limonu. Yusuf markete gitti hemen. Hem ayran alacak hem de şey limon getirecek. Malzemelerini hazırladım. Soframızı hazırladım. Bakayım kaç dakika var.
Dur ben sana vereyim.
36 geçiyor.
Daha var.
Daha var. 25 dakika var.
25 dakika. Acele.
Daha yarım saat var.
Al kızım.
Da, da.
Al.
Acı babası yemek istemiyor.
İstemiyorum.
At o zaman içine.